Duydunuz mu? Evet. Eyvallah abi. Gördüğünüz gibi her taraf hareketli değerli dostlar. Yaş kaç?
bin üç yüz on bir doğumluyum.
bin üç yüz on bir doğumlusun abi. iki bin yirmi bir, o zaman sen yüz on bir yaşındasın.
He, evet. Kaç?
yüz on bir.
Daha fazladır belki. Yani ben öyle hesaplıyorum.
bin üç yüz on bir dedin ya abi.
He.
Dayıyı yakalamışsın ha.
Ya? <laughs> Yakaladık dayıyı. yüz on bir yaşındayım diyor.
yüz on bir. Maşallah. Dayı nereden şey yaptın bizi?
Bunun dedesinin dedesinden yaşadım ben.
Dedesinin dedesinin isim ne abi?
Benim mi?
He.
Neydi unuttum ya.
Ciddi mi diyorsun? Abi yüzden sonra hafiften böyle unutkanlık başlıyor. <laughs> Ne oldu? Ya espriyi duydun. Su mu içeceksin? Meşhur mu Kınık'ın yayla suyu?
Aynen. Çok meşhur.
O zaman gel bir içelim bakalım.
Gel.
Değerli dostlar, bir taraftan da yemek duası yapılıyor. Evet değerli dostlar, Kınık'ta şimdi
Bir şey diyeceğim. Yüz kaç yaşında?
yüz on bir. Evet şu anda
Hadi.
oluğun içine düştük değerli dostlar.
Al al al.
Abi oluğa düştüm, oluğa.
Zarar etmez ya hadi.
He? Zarar etmez mi? İyi hadi bakayım senin hayrına bir içeyim.
Amca.
Bu da geldi başımıza değerli dostlar. Vallahi oluğa düştük. Nasıl içilir Kınık'ta su?
Nasıl su? Bu su nasıl su?
Nasıl içilir bir göster. Hay maşallah. Şimdi senin elinden bir su içelim işte, ver. Ver gelsin. Evet değerli dostlarımız, yayladayız. Rakım yüksek, güzel bir hayır. Gerçekten insanlar hem keşke hem ete hem höşmerime hem pilava doydu gördüğünüz gibi.
Buyur ha.
Bakır kabraçtan suyumuzu da
Ulan beni de kameraya aldınız ha.
Abi akşama Ülke T V'yi aç.
içtik. Teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun ya, bol olsun ya.
Sağ ol Ahmet abi. İnşallah. Nasıl abla?
Her zaman çıkacak bakacağız diye.
Nereye çıkacağız bakacağız?
Televizyonda görüyoruz.
Kimi?
Sene.
Ciddi mi diyorsun abla?
Evet.
İzliyorsun.
Evet.
Buralı mısın?
Evet.
İyi artık kendin de izlersin abla.
Evet.
Haftaya pazar günü saat yirmide Ülke T V'de en iyisi gezmekte inşallah.
Evet.
Diyoruz. Pazar gün mü dedi. Pazar gün.
Pazar, pazar gün.
He. Sen istersen yayın saatini değiştiririz Ahmet abi.
Anladım.
Çünkü sen yüz yaşının üstünde olduğun için.
Ya Ahmet diye benim adım Durmuş ya.
Durmuş abi, durmuş.
Durmuş mu?
Durmuş diyecek.
He.
Şey,
Abi sende zaman durmuş. yüz on bir oldun ya abi. Ya Durmuş abi, biz de kafa bulma. Gidiyorum Durmuş abi ya. Vallahi balatayı sıyırttırdın. Zaten suya da girdik. Selamun aleyküm. Nasılsın abicim? İyisin. Nasılsın abi? İyisin. Nasılsın? Abi iyisin.
İyiyim iyi.
Allah daha iyisin. Hoş bulduk abi, nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.